Şu anda çaydanlık tamircisi çaydanlık parlatacak. Onu seyredeceğiz şu anda. Evet. Evet can dostlarım, can arkadaşlarım. Kanalımızı beğenmeyi unutmayınız. Evet, şu anda çekim yapıyoruz. Şöyle karşıdaki TOKİ evleri. Evet. Şu yan tarafımızda ne varmış bakalım. Amigo bisiklet diyor. Bisiklet yedek parçası var diyor. Gidelim ma şu bisikletçiye. İçeride bakalım var. Açık mı? Gel gel. Buyur Hacı emmi.
Ne var? Tırnak çakısı var.
E?
Tırnak çakısı var.
Tırnak makası mı?
Evet.
Var.
Öyle mi?
Verelim. Tırnak makası verelim dede sana. Büyük olsun, ufak olsun.
Buyur.
Büyük mü ufak mı?
Büyük olsun.
Buyur dede. Tırım marka. Çok güzel bir makas.
Kaç para?
O 20 lira.
Gram yok mu?
Ufakları 15 lira.
20 lira versin olmaz mı?
E?
20 lira.
Bak o 25 lira da sana 20 lira vereyim. Evet dede. Dede.
Deme deminden beri çekiyorsun. Görüyorum.
Korkma dede, bu yemez adamı ya.
Ben de.
Buyur abla. Daha gelmedi abla.
Öyle mi? Öbür halka.
E?
Halka.
Halka ne?
İşte bir vida gibi.
Ya daha gitmedim, onu gideceğim de öyle.
He.
Onu getirdim de alıp geleceğim.
Efe yok burada.
He?
20 lira olmuyor mu?
20 lira olur dedi, 20 lira alacağız zaten.
Ha?
20 lira alacağız. Evet, dedeme bir tane büyük tırnak makası verdik. Tırım marka. Çekiyor can dostlarım. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza beğeniniz. Allah'ın bereket versin dede. Evet, şu anda dedemden 20 lira aldık.
Ya var şey yok.
Hep 5 lira.
İyiyse.
Buyur. Var mı istediğin başka dede?
Var da yok buralarda.
Ne istiyorsun?
Gelsin turla.
Ne istiyorsun söyle bak.
Çorap var diyor.
E?
Şu çorap.
Çorap mı?
Hı.
Ha, çorapçımız şu tarafa gider. Şu şeylerin arkasına. Orada o.
Çorabım var da.
Heh.
Ben mesciyim. Mescid üstüne giremediğim zaman ayakkabının üstüne girmiyor.
Ha, anladım dedi.
Çorabı giyersen giy. <laughs> Giriyor.
Anladım dedi.